Selam vermenin ve almanın hükmü nedir? Allah Teala Nisa suresi seksen altıncı ayette şöyle buyuruyor. Size selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynıyla karşılık verin. Şüphesiz Allah her şeyin hesabını tutandır. Müslim'de geçen hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Yaptığınızda birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayınız. İbni Abidin Hazretleri Reddül Muhtar'da selam vermenin sünnet, selamı almanınsa farz-ı kifaye olduğunu ifade etmiştir. Bir topluluğa selam verildiğinde içlerinden birinin alması yeterli olur. Ancak hiç kimse karşılık vermezse hepsi günahkar olur.